Of olamaz ya, otobüs yolculuğuna geç kaldım. Hızlı olmam lazım. Hemen şöyle evden çıkayım, tamamdır. Aha işte otobüs orada.
Hadi Gürol, bekliyoruz seni, gelsene şuraya.
Evet kardeşim ya, sabahtan beri seni bekliyoruz oğlum. Şoför olacağım diye tutturdu, bir türlü gelmedin.
Evet Göğe amca ya, hızlı olsan hadi.
Ya tamam tamam çocuklar, merak etmeyin, geldim işte. Heh, hadi bakalım.
Sıcakta klimalarını bari aç.
Evet kardeşim, klimaları açsana ya, yanıyoruz, çok sıcak oğlum hava.
Evet Göğe amca, klimaları aç ya.
Bakalım benzine. Çocuklar maalesef ki benzinimiz çok az. Eğer klimayı açarsan benzinimiz biter.
Uf şuna bak, konforsuz desen yine sende.
Ya evet kardeşim ya, aç şu klimayı ya.
Of iyi tamam, alın açtım klimayı, oldu mu?
Ah oh ben şöyle püfür püfür gidelim.
Hadi bakalım. Herkes kemerini bağladıysa otobüs yolculuğumuz başlıyor.
Kardeşim ya, yol kaç saat sürecek? Kaç saate gideceğiz oraya?
Ya Arda şimdiden mıymıylanmaya başladım valla. Oğlum ne bileyim ben işte, birkaç saat sürer gitmemiz.
Ya Göğe amca ya, kaç saat sürer, çok sıkıcı olacak gibi.
Ya merak etmeyin, sıkıcı olmayacak. 5-6 saatte orada olacağız. Hadi bakalım şöyle şuradan şöyle dönelim ve şehir çıkışına doğru gidelim.
Kardeşim ya git git bir türlü bitmiyor bu yol ya.
Harbiden çocuklar amma yoruldum ya bu arabayı sürmekten.
Dur dedim, Gürol dur dedim, dur dedim sana.
Ha? Tamam tamam durdum durdum. Ne oldu Gökçe?
Baksana orada bir adam var ve yola bir ağaç düşmüş, yol kapanmış.
Ne? Oh, bir dakika ya. Bu da ne böyle? Evet yola bir ağaç düşmüş ve orada paltolu bir adam var. Gözleri gözükmüyor. Kapkaranlık, göremiyorum adamı.
Kardeşim bu adam bize bir şey yapmasın.
Hakikaten.
Saçmalamayın çocuklar ya. Büyük ihtimalle yola ağaç düştü diye bizi uyarmak için duruyor orada. Bir gelsenize gidelim bir konuşalım.
Ben hayatta gelmem kardeşim.
Arda niye ya? Tamam o zaman Gökçe sen gel.
Ben hayatta gelmem.
Ya of, amma korkuyorsunuz ya.
Korkarım.
Tombiş sen.
İyi gel gidelim Göğe amca, bu ne korkan teki ya.
Evet alt tarafı adam büyük ihtimalle bizi uyaracak. Hadi ya gidelim bir soralım Tombiş, neden yol kapanmış acaba? Hey merhaba, kolay gelsin. Yolu ağaç düşmüş de acaba yardım etseniz bu ağacı hep beraber kaldırsak olur mu beyefendi? Çünkü otobüsümüzün buradan geçmesi lazım. Çünkü tek yolumuz burası. Beyefendi. Beyefendi.
Göğe amca bu niye cevap vermiyor? Sağır mı acaba?
Beyefendi beni duyuyor musunuz?
Buraya gelerek çok büyük hata ettiniz.
Ne? Anlamadım beyefendi. Bana bir şey mi dediniz siz?
Buraya gelmek çok büyük hata.
Aa, beyefendi ne yaptınız?
Göğe amca. Göğe amca uyan Göğe amca.
Aa, başım çok kötü ağrıyor. Tombiş. Tombiş sen misin?
Evet Göğe amca. O adam kafana sopayla vurdu, sonra benim de vurdu. Uyandım işte, otobüs yok olmuş.
Bir saniye, bir saniye. Otobüs nerede? Tombiş? Gökçe, Arda nerede onlar? Onlar nerede oğlum? Otobüs nerede?
Bilmiyorum Göğe amca, büyük ihtimalle o korkunç adam kaçırdı onları.
Hayır olamaz. Nereye kaçırmış olmalı?
Göğe amca eline el fenerini al. Etrafı görmemiz lazım.
Çok karanlık.
Evet Tombiş doğru söylüyorsun, bekle. Tamamdır. Işığı açtım. Hadi gel şu yolu takip edelim. Belki ileride bir yerde otobüse rastlarız. Acaba nereye kayboldu bunlar? Oğlum çölün de ortasındayız. Ne yapacağız biz ya?
Bilmiyorum Göğe amca. Vallahi bilmiyorum. Gökçe ablayla Ayda amcaya ne oldu acaba?
Allah ben de bilmiyorum. Ha? Tombiş baksana. İleride bir tane ev var. Görüyor musun evi?
Aa, evet görüyorum Göğe amca.
Gel gel Tombiş. Oraya doğru gidelim. Belki orada yaşayan birileri vardır. Belki de Gökçeler de oraya sığınmış olabilir. Hadi gidelim. Şu etrafa baksana oğlum. Etrafta kimseler yok. Olamaz. Şarjı bitti Tombiş el fenerinin.
Tamam Göğe amca. Oynamaz, benim de pili bitti. Çok ışındı. Birazcık kapatalım, kendine gelsin el feneri.
Evet bence de Tombiş. Açık gezmeyelim. Hadi gel bakalım. Oo, şuna baksana ne kadar da korkunç burası Tombiş. Her yer çöl. Bir tane bile ev yok. Sadece bir tane ev var, o da burası. Ama bir saniye. Tombiş eve baksana, ev terk edilmiş gibi.
Göğe amca bak, burada bir tane araba var.
Aa, araba mı var? Aa yaşasın. Tombiş bak, bu arabayla gidebiliriz. Hadi gel binelim bir. Şöyle içine binelim bir. Aa, olamaz. Tombiş, arabanın anahtarı olmadığı için araba çalışmıyor.
Nasıl yani, çalışmıyor mu?
Hayır Tombiş. Büyük ihtimalle arabanın anahtarı şurada evin içinde olmalı. Galiba içinde de yaşayan birileri yok gibi. Baksana, çünkü ev terk edilmiş gibi. Her yerini sarmaşıklar kaplamış.
Olsun Göğe amca, yine bir kapıyı çalalım.
Evet bence de Tombiş. Gel ben iyisi kapıyı çalalım şöyle. Hey. Merhaba. Hey. İçeride birisi var mı? Hey. Ha? Tombiş? Kapı kendiliğinden açıldı.
Nasıl yani?
Gerçekten kapı kendiliğinden açıldı Tombiş. Hey. İçeride birisi var mı? Yolda mahsur kaldık. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Acaba arabanın anahtarını ödünç verebilir misiniz?
<laughs>
Aaaa! Tombiş kaç! Tombiş kaç! Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Tombiş kaç Tombiş! O neydi oğlum öyle?
Göğe amca benim korkunç halim korkunçlanmış o. <laughs> Hepinizin işini bitireceğim.
Aa! Tombiş olamaz. Oğlum ne yapacağız biz? Senin korkunç halinde o.
Evet Göğe amca korkunçlanmış o. Ama arabanın anahtarını içeriden almamız lazım. Yoksa Gökçe öyle Arda amcayı bulamayız ve buradan kurtulamayız. Bu yol Allah bilir ne kadar uzun.
Evet Tombiş doğru söylüyorsun. Şurada ileride bir tane tünel var. Oraya gitmemiz için de araba ihtiyacımız var. Tombiş hadi gel, yapacak bir şey yok. Öyle böyle yavaş yavaş evin içine girelim bence. Ne diyorsun? Baksana şimşekler de çakıyor. Tombiş yine ses geldi. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi gel bakalım. Eve sessizce girelim. Ona görünmeden girelim evin içine.
Hadi gel bakalım Göğe amca. Nereden tatile çıktık ya? Nereden çıktık tatile?
Tombiş sessiz ol dedim, sus dedim. Şimdi korkunç Tombiş duyacak bizi. Bekle, ışığı açıyorum Tombiş. Olamaz, el fenerin pili bitmiş Tombiş, sende var mı?
Merak etme Göğe amca, benimkisi çalışıyor.
Tamamdır, sen el fenerini aç Tombiş. İçerisi çok karanlık çünkü. Ah, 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 olamaz!
<laughs> Buraya gelin, kaçamazsınız benden.
Ah, Tombiş kaç! Tombiş gel! Buraya gel Tombiş, buraya gel, buraya gel, buraya gel! Ha, yukarıda bir merdiven var. Çabuk buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ah, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Tombiş buraya gel. Büyük ihtimalle bizi burada göremez.
Neredesiniz? Benden kaçamazsınız. <laughs>
Tombiş sessiz ol. Şu an bizi arıyor. Ah, buraya geldi. Tombiş eğil. Bizi görmesin Tombiş, bizi görmesin.
Nereye kayboldunuz? Karnım acıktı. Sizi yemem lazım.
Tombiş sakın sesini çıkarma.
Tamam Göğe amca, çıkarmıyorum. Galiba gitti.
Şşş, sus Tombiş, orada hala, orada, sesini çıkarma. Dur bakayım şöyle. Ha, tamam Tombiş gitti, sıkıntı yok. Aha, Tombiş şuraya bir ışık tutsana, burada sandık mı var?
Bir saniye tutayım. Aha, evet Göğe amca, sandık var, sen de aç.
Bir saniye bakayım. Aha, işte burada Tombiş. Arabanın anahtarını buldum.
Hadi bakalım o zaman buradan hemen çıkalım bir an önce. Ama Göğe amca nasıl çıkacağız? Kapının önünde olması lazım.
Tombiş el fenerini kapat, ışığı kapat, bizi görmesin. Gel bakalım şöyle sessizce. Şuradan gidelim. Aha, Tombiş hiçbir yerde gözükmüyor. Gel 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 gel, çabuk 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 çabuk, buradan hemen çıkalım evin içinden. Çabuk koş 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 Tombiş, çabuk çabuk çabuk. Ah, kapıyı da kapat. Oh, tamamdır. Anahtarı almayı başardık abi. Sonunda arabayı anahtarını almayı başardık. Hadi gel bakalım Tombiş. Arabaya bin. Bir an önce buradan hemen uzaklaşalım.
Nereye gidiyorsunuz? Benden kurtulamazsınız. Hayır Göğe amca çabuk şöyle, geliyor geliyor.
Tamam tamam Tombiş, bekle sürüyorum. Ah, şöyle yola çıkayım. Ah, tamamdır. Oh, tamamdır Tombiş. Oh, sonunda korkunç Tombiş'ten kaçmayı başardık.
Göğe amca burada bir tünel var, tünele girelim.
Başka çaremiz yok Tombiş. Başka yol yok çünkü. Hadi bakalım tünele girdik. Bir saniye ya. Tombiş, şurada oturan insanlar mı var?
Evet Göğe amca, galiba orada oturan insanlar var. Bir inip bakalım mı?
Evet galiba oturan insanlar var. Onlardan yardım isteyebiliriz. Gel bakalım. Hey merhaba. Bize yardım edebilir misiniz? Lütfen yardım edin. Aa! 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 Olamaz. Tombiş, bunlar ölmüş.
Ne?
Evet. Gerçekten ölmüş Tombiş bunlar. Merhaba. Yardım edebilir misiniz? Yaşayan birileri var mı? Tombiş, maalesef kimse konuşmuyor. Bunların hepsi hayatını kaybetmiş. Tombiş, ilerideki tabelaları görüyor musun? Bak şurada tabelalar var. Orada İngilizce buradan ayrıl. Hemen buradan git yazıyor. Tombiş çabuk çabuk arabaya bin. Hemen arabaya bin Tombiş. Oh, çok korkunç çok korkunç çok korkunç abi. Hemen arabaya bin Tombiş. Buradan hemen uzaklaşalım. Hızlı hızlı arabayı sürelim. Çabuk bin hemen arabaya.
Hadi hadi sür Göğe amca, bindim.
Hadi bakalım. Gidelim Tombiş. Şuradan şöyle döneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ne kadar korkunç. Aha, burada bir tane daha yol var.
Tombiş, etrafına baksana oğlum, bu ne böyle?
Yoy amca gerçekten burası bayağı korkunç. Nereye geldiğimizi anlamadım.
Gerçekten ben de anlamadım. Şuna bak, her yerde hayatını kaybetmiş insanlar var. Ve yine Tombiş bak, şurada ileride yazılar var, korkunç yazılar var tabelada. Aha Tombiş, galiba şu ilerisi tünelin çıkışı olmalı.
Hızlı git Yoy amca, bas gaza bas gaza bas.
Tamam basıyorum Tombiş, basıyorum. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum şu anda.
Hızlı git Yoy amca, hızlı git.
Basıyorum Tombiş, bir an önce bu tünelden çıkmak istiyorum. Aa, hadi daha hızlı gidebilirim, daha hızlı gidebilirim.
Hayır dur dur.
Aa, durdum. Ah, olamaz. Tombiş, yol kapalı. Oğlum şuna bak, yol kapalı.
Nasıl yani ya? Olamaz.
Evet Tombiş, maalesef. Buradan sonra arabayla ilerleyemeyiz. Bu arabayı burada bırakmak zorundayız. Şuna bak. Yine burada, buradan ayrıl. Buradan çık yazıyor İngilizce yazılarla tabelada. Korkunç bir şekilde yazıyor hem de. Tombiş gel, ilerlemeye devam edelim oğlum. Yol burada kapanıyor. Ve ormana girdik Tombiş. Işığını aç. Hiçbir şey göremiyorum.
Merak etme Göğe amca, elimde el feneri var. Gel bakalım beni takip et. Buradan aşağı dümdüz inelim bence.
Bence de Tombiş. Belki ormancılara birilerine rastlayabiliriz. Hey! Merhaba, birileri var mı? Bize yardım edecek birileri var mı? Veya Gökçe, Arda, sesimizi duyuyor musunuz? Hey!
Hey birileri var mı burada? Sesimizi duyan var mı?
Ha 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 ha.
Ah! Lan! O ses neydi Tombiş?
Göğe amca korkunç bir gülme sesi vardı.
Size yardım edeceğim. Merak etmeyin.
Ha? Tombiş duydun mu? Size yardım edeceğim dedi.
Aa galiba ormancı olması lazım. Oduncu galiba bu.
Dümdüz aşağıya gelin. Hadi sesime gelin.
Ha? Galiba bir insan bizi duydu. Hey! Sesine mi doğru gelelim?
Dümdüz gelin, dümdüz.
Göğe amca tabelaya bak, tabelada yine buradan ayrıl yazıyor.
Evet Tombiş, buradan ayrıl yazıyor ama sesine doğru çağırıyor adam bizi. Gel bakalım, büyük ihtimalle bize yardım edecektir oğlum. Ne yapalım? Hadi gidelim bakalım. Buradan geliyordu ses. Buraya doğru gidelim. Hadi gel Tombiş, buraya gel. Buradan geliyordu ses. Aa, bir saniye. Burada bir kamp ateşi var ya. Baksana Tombiş.
Evet Göğe amca burada bir kamp ateşi var.
Ah, ah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o neydi lan? Bir dakika. Tombiş! Köylere bak, köylere ne olmuş?
Aa, olamaz. Göğe amca burada mezarlar var.
<laughs> Evet. Burada mezarlar var. Hey oduncu abi. Bize seslenin abi, biz sesine doğru geldik ama neredesin göremiyoruz seni. Neredesin? Ha? Bunu Tombiş ya, burada bir sandık var. Bir dakika, sandıkta ne var acaba? Bir sandığı açmam lazım. Ha? Tombiş, içinden motor çıktı.
Motor mu?
Evet vallahi motor çıktı Tombiş.
Merak etmeyin. Sizi de yiyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Aa, Tombiş bu diğer Wendigo.
Olamaz, Wendigo yedi Göğe amca, kaçalım
Tombiş çabuk gel. Buraya gel Tombiş, buraya gel diyorum sana.
Gelin buraya, kaçamazsınız benden.
Göğe amca kaç!
Ah, ah, Tombiş, Tombiş koş. Tombiş koş, geliyor. Hala geliyor. Oğlum bu ne lan, hala geliyor peşimizden.
Kaçamazsınız. Kaçamazsınız.
Ah, ah, ah. Tombiş koş Tombiş. Çabuk koş. Çabuk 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 çabuk. Bütün gücünle koş Tombiş. Olamaz. Ah, ah.
Göğe amca yoruldum.
Olamaz. Tombiş yorulma. Tombiş yorulma. Hayır olamaz. Olamaz olamaz arkadaşlar, burada kaldık. Tombiş. Ah, saklan. Saklan. Saklan Tombiş. Ah. Oh. Çok yoruldum oğlum.
Ben de yoruldum.
Bir saniye. Aa, Tombiş orada. Görüyor musun? Bak şu an yürüyor orada. Bak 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 orada yürüyor.
Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Tünele doğru mu kaçtınız yoksa?
Ne? Tünel mi?
Göğe amca tünele mi doğru kaçtın dedi.
Tombiş galiba burada yeniden bir çıkış tüneli olması lazım tünel dediğine göre. Orayı bulmamız lazım. Gel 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 Tombiş, buradan gidelim bir. Diğer Wendigo'ya gözükmeden gidelim. Çabuk çabuk çabuk, hemen şuradan şöyle çıkalım. Etrafta yok değil mi şu anda?
Yok Göğe amca görmüyorum.
Tombiş şu el fenerini aç da bir görelim etrafı. Ha tamamdır. Hadi gel bakalım buradan böyle dümdüz gidelim Tombiş ama diğer Wendigo'ya yakalanmadan gidelim. Hadi gel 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 bakalım.
Göğe amca galiba ormanın çıkışına geldik. Yürü yürü bir türlü bitmiyor. Yarım saattir yürüyoruz ya.
Evet Tombiş, gerçekten yarım saattir yürüyoruz. Baksana orman bitti oğlum. Ama hala etrafta ne tünel ne bir şey görüyorum. Sadece Tombiş bomboş bir çölün ortasındayız oğlum ya.
Gerçekten Göğe amca bomboş çölün ortasındayız. Bir bakalım bir yukarılarda belki tüneller olabilir.
Evet Tombiş aynen öyle. Hadi gel bakalım bir de yukarılara bakalım. Belki yukarılarda tünel. Aha. Aa Tombiş şuna bak. Tünel buldum. Bir tane tünel var burada. Işığı tutsana içine.
Bir dakika ışık tutuyorum Göğe amca içine. Şöyle bakalım içine. Aa evet Göğe amca burası bir tünel. Motor çıkmıştı. Bu motorla kaçabiliriz.
Evet evet Tombiş doğru söylüyorsun. Bu motorla buradan kaçabiliriz. Bir saniye şöyle motoru koyayım şuraya. Hop bindim Tombiş. Hadi gel bakalım sen de benim arkama bin.
Bindim Göğe amca hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım Tombiş, yolculuğumuza başladık tekrardan. Umarım yine bu deminki tünel gibi değildir burası ya.
Bence de değildir galiba Göğe amca merak etme. Ben görmüş olduğun gibi ışık tutuyorum öyle, tamam mı? Yavaş yavaş git. Bak tümsek var burada.
Aa evet Tombiş, harbiden burada tümsek varmış. Buradan böyle yavaş yavaş geçelim de ne olur ne olmaz. Tamamdır. Aha yine bir tane daha tümsek geldi. Oh, tamamdır Tombiş.
Göğe amca bak dikkatli geç ya, bak arkadan düşeceğim şimdi.
Tamam Tombiş, yavaş yavaş gidiyorum işte. Sen sadece önümüze ışık tut bak. Çok zor görüyorum çünkü önüm. Kapkaranlık.
He tamam tamam he. Oldu mu şimdi?
Heh şöyle ışık tut bakalım da Tombiş. Her yeri göreyim ya. Allah Allah abi bu tünel niye bitmiyor Tombiş? Bir türlü bitmiyor.
Abi sen ne Göğe amca baksana bir. Çıkış göründü galiba.
Hani bakayım. Aa evet Tombiş. Çıkışı görüyorum şu anda. Yaşasın.
Abi bir saniye bir saniye. Göğe amca yavaş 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 yine çıkış kapalı.
Ne? Aa, bir saniye. Gerçekten olamaz. Tombiş yine çıkış kapalı. Motoru maalesef yine burada bırakmak zorunda kalacağız. Of, olamaz.
Olamaz ya Göğe amca, ne yapacağız biz?
Aa, bir saniye. Tombiş, şurada bir benzinlik mi görüyorum ben yoksa yanlış mı görüyorum?
Yok yok. Harbiden orada bir benzinlik var. Şuradan bir çıkalım bakalım bir.
Evet. Gerçekten orada bir benzinlik var sanki. Aa, gerçekten bir benzinlik var. Aa, Tombiş bak, araba da var orada. Yaşasın. Demek ki orada birileri olabilir Tombiş. Hadi gel gidelim bakalım bir. Yaşasın. Hadi gel. Umarım arabanın anahtarı üstündedir. Umarım arabanın anahtarı üstündedir. Hadi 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 hemen şurayı kapısını açalım Tombiş. Binelim arabaya. Aa, Tombiş hayır maalesef ki. Arabanın anahtarı üstünde değilmiş.
Of ya, ne yapacağız? İçeri mi gireceğiz?
Evet Tombiş ama galiba burada kimse yaşamıyor. Yine bu benzinlik terk edilmiş benzinlik olması lazım.
Evet Göğe amca. Büyük ihtimalle benzinlik terk edilmiş.
Gel bir içeri girelim ya da bir ses yapalım bir. Hey, içeride birisi var mı? Çalışan birileri var mı? Yok Tombiş ya. Burası terk edilmiş değil sanırsam. Baksana. Yeni taze taze havuçlar var, elmalar var, meyveler var. Bütün reyonlara dokunulmamış. Sanki burada birisi varmış ama daha yeni kaçıp gitmişler gibi.
Evet Göğe amca, iyice araştıralım, anahtarı bulalım.
Evet hadi anahtarı bulalım Tombiş. Hadi bakalım. Şöyle bakalım bir şuralara. Buralarda bir şey göremiyorum ben.
Göğe amca ben de bakıyorum da raflara bakayım en iyisi ben.
Aynen sen bir raflara bak. Şöyle bir kutunun içine bakalım. Yok Tombiş, bu kutunun içine de hiçbir şey yok galiba. Aynen yok. Bomboş kutunun içi. Bir şöyle etrafa bakalım bir. Birileri var mı acaba buralarda? Bir saniye Tombiş. Şuna baksana. Burada bir tane kapı var.
Ana Göğe amca, gizli geçit mi yoksa bu?
Gerçekten gizli geçit gibi bir şey var burada. Bir saniye açıyorum kapıyı. Tombiş ışık tutsana içine.
Göğe amca tutuyorum içine. Baksana merdiven var.
Evet evet merdiven var. Hadi gel bakalım merdivenle aşağı inelim. Oğlum çok karanlık burayı göremiyorum ya. Benim de el fenerinin ışığı bitti.
Merak etme Göğe amca, ben senin arkandan geliyorum. Şimdi ışık tutacağım ben sana. He, oldu mu?
Heh tamamdır. O Tombiş bu da ne? Şuna bak, burada bir parkur var. Lavdan hem de. Aa, karşıda bir tane kapı var.
Göğe amca kapıyı açalım. Kesin bir şey bulacağız kapıda, hissettim.
Evet evet hadi gel bakalım. Hemen bu parkuru hızlı bir şekilde yapalım da şu kapıya ulaşalım hemen. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hop olamaz. Aa, aa Tombiş aa aa. Oh, dikkatli ol. Bu magma bloğu.
Aa, yanıyorum yanıyorum, hızlı ol Göğe amca.
Evet buraları hızlı geçmemiz lazım abi. Yoksa ayağımız yanacak. Aa, aa, olamaz olamaz. Oh tamamdır. Hadi hemen şuraya atlayalım şöyle. Hop Allah ayağım ayağım ayağım. Oh tamamdır. Ah, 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 hemen hızlı hızlı geçelim şuraya. Hadi hadi yapabilirim yapabilirim. Of of olamaz. Ayaklarım çok kötü acıyor.
Göğe amca benim de acıyor. Aa, au, au. Olamaz. Aa, Göğe amca zor.
Tamam tamam hızlı olacağım Tombiş bekle. Hop buraya. Oh, hadi gel bakalım.
Ha, geliyorum. Aa, aa, Ayağım yanıyor. Ayağım.
Hadi hadi Tombiş yapabilirsin. Oh! Tamamdır, buraya geçmeyi başardık. Hadi bakalım o zaman. Kapıyı açıyorum. Bir saniye.
Ha?
Gökçe? Gökçe bu sen misin? Tombiş el feneri tut.
Açtım. Aa, bu Gökçe abla. Gerçekten Gökçe abla.
Gökçe iyi misin?
Yardım edin.
İyi misin Gökçe?
Çok korkuyorum. Burası çok karanlıktı az önce. Gürol beni çıkart lütfen çıkart.
Tamam çıkaracağım seni. Ama peki sen buradaysan Arda nerede Gökçe?
Arda'nın nerede olduğunu bilmiyorum Gürol, bilmiyorum.
Bekle bekle. Ben de kazma olacaktı. Gökçe amca bekle. Çantamdan sana şöyle bir kazmayı vereceğim. El fenerini kapattım. Neredeydi kazma? Ha işte buradaydı. Hadi çıkar Gökçe ablayı.
Tamamdır. Bekle Gökçe. Şimdi seni buradan çıkaracağım hemen. Hadi hemen şu demirleri şöyle kıralım. Ha, tamamdır. Hemen bunu da şöyle kırarım. Tamamdır. Oh! Gökçe iyi misin? Bir şeyin var mı?
Oh. İyiyim Gürol, beni kurtarmaya geleceğinizi biliyordum. Teşekkür ederim.
Gökçe amca bir de etrafa bakalım bir. Anahtarı hala bulamadık kapının önündeki arabanın anahtarını.
Evet Gökçe, yukarıda kapının önünde bir araba var ve anahtarını bulmamız lazım. Tombiş her yere şöyle bir el feneri tuttu. Abi bunlar ne böyle? Çok korkunç gerçekten.
Korkunç bir yer ve ben saatlerdir buradaydım.
Ha? Gökçe merak etme, artık güvendesin ama Arda'yı da bulmamız lazım bizim hemen. Tombiş gel şuraları bir tut bakalım ışık. Aa Tombiş gel gel gel. Sandık var galiba burada. Bir saniye sandığı açayım. Aa yaşasın! Anahtarı buldum, arabanın anahtarını şu an buldum Tombiş. Aa, bir de Tombiş baksana. Bir tane silah buldum.
Oo, Gökçe amca bu silahla kendimizi koruyabiliriz.
Aynen öyle. Hadi bakalım çocuklar. Arabanın anahtarını bulduğuma göre hemen gidelim yukarıdaki arabayı çalıştıralım. Ve sonra Arda'yı bulmaya çalışalım. Hadi hadi çabuk çabuk.
Hadi hadi gidelim artık buradan, çok korkunç.
Yürü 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 Gökçe amca.
Hey, merhaba. Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Aa, olamaz. Bu Bobby 1545.
Gökçe amca silahla ateş et ona. Silahla ateş et.
Tamam.
Evet Gürol.
Aa, Bobby 1545 işini bitireceğiz senin. Aa, al bakalım al bakalım. Aa. Ha? Nasıl yani ya? Bir şey olmadı mı?
İşlemiyor.
<laughs> Bana silah işlemez. Buraya gelin bakalım, sizi oyuncak yapacağım.
Aa, çocuklar çabuk hemen herkes arabaya binsin. Çabuk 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 çabuk. Hemen şöyle kapısını açalım. Hop bindim. Herkes bindi mi arabaya? Gökçe zıpla zıpla.
Bindim Gökçe amca.
Gökçe hadi bin arabaya bin hadi. Bobby 1545 burada.
Biliyorum Gürol, tamam hadi gidelim artık.
Arabayı çalıştırdım.
Hey, nereye gittiğinizi zannediyorsunuz? Beni burada tek mi bırakacaksınız?
Aa, git buradan be Bobby 1545.
Kaç Gürol, bas gaza.
Aa, basıyorum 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 çocuklar, merak etmeyin. Aa, olamaz. Araba patlamasın, araba patlamasın. Aa, tamamdır. Çocuklar gaza basıyorum ve buradan gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hızlı git Gökçe amca, arkamızdan geliyor.
Ha, olamaz. Çocuklar. Burası çıkmaz yol. Ne yapacağız?
Hayır hayır.
Hayır olamaz. Burası çıkmaz yol. Duvara vuracağız. Hayır. Hayır olmasın. Hayır olmasın.
Gökçe amca uyan Gökçe amca.
Aa, Ah, ah, ha? Neredeyim ben ya?
Ya Göğe amca uyuyakalmışsın. Kaç saattir senin gelmeni bekliyoruz. Aşağıda otobüs var ya.
Aa, ben rüya mı görüyordum oğlum?
Ne ya, evet rüya görüyordun. Kendi kendine bağırıyordun ve geç kaldık diyorum sana. Yarım saattir otobüsün içinde seni bekliyoruz.
Nasıl yani ya? Her şey bir rüya mıymış yani yaşadığım şeyler? Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Aa evet, otobüs orada. Gerçekten rüya görüyormuşum ben.
Ya aha işte geldi. Oğlum kaç saattir seni burada bekliyoruz. Hadi sene kardeşim ya.
Hadi sene Gürol, Allah aşkına zaten sıcak terledim, klimayı aç.
Aa, tamam tamam geldim çocuklar, kusura bakmayın uyuyakalmışım ya. Hadi bakalım ben bindim, herkes binsin.
Ben de bindim. Artık tatile gidebilir miyiz?
Evet kardeşim, kaç saattir seni bekliyoruz burada.
Tamam çocuklar, özür dilerim, ne yapayım yani uyuyakalmışım. Aa, ama iyi ki.
Klima, klima, klimayı aç.
Of tamam Gökçe açacağım ya. Allah'tan ama arkadaşlar bütün her şey bir rüyaymış.